Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz ay Amerika Birleşik Devletleri'nde benzin istasyonlarında uzun kuyruklar oluştu. Eğer haberleri takip ettiyseniz görmüşsünüzdür. Benzin kıtlığı meydana geldi. Amerika'da benzin olmadığından değil. Niye böyle bir şey oldu? Çünkü kuzeyden petrol aktarımında kullanılan borulardan biri uluslararası hackerlar tarafından hacklendi bilgisayar sistemleri ve petrol borudan petrol akışı durmuş oldu. Bu yüzden geçici olarak benzin istasyonlarında kuyruklar oluştu. Daha sonra borunun sahibi olan şirket 5 milyon dolar, haberlerden okuduğumuza göre 5 milyon dolar ödeyerek tekrar sistemi çalıştırdı. Hackerlardan kurtarmış oldu sistemi. Bunu niye anlattım? Petrol kadar borunun da önemli olduğunu göze batırmak için anlattım. Çünkü Orta Doğu'daki Filistin-İsrail meselesi bir boru meselesidir. Diyeceksiniz ki ne ilgisi var, ne alakası var? Şöyle kısa bir özet yapayım. Biliyorsunuz Körfez ülkeleri dünya petrol üretiminin %60-63'ünü gerçekleştiriyorlar. Yani muazzam bir petrol şeysi Orta Doğu, Yakın Doğu üretim merkezi. Bunların güvenli bir şekilde borularla bir yere aktarılması en az petrol kuyuları kadar, petrolün kendisi kadar önem taşıyordu. Bunu 1940'lı yıllarda emperyalist ülkelerin, özellikle o tarihlerde İngiltere'nin anlaması hiç geç olmadı. Dolayısıyla orada Orta Doğu'da tüm petrol üreticilerinin petrollerini güvenli bir şekilde akıtacak, kontrol edecek bir yeni bölgeye, yeni bir ülkeye ihtiyaç vardı. İngiltere bunu çok kısa zamanda hemen anladı. Ve İsrail denilen ülkenin kuruluş çalışmalarına hemen başladı. 1948'de biliyorsunuz İsrail kuruldu. İsrail'in Filistin'de kuruluşu Tevrat'ta onlara o toprakların vaat edilmiş olmasından dolayı değil, petrol borularının korunmasından kaynaklanıyordu. Orada 3 tane özellikle önemli boru vardı. Bir tanesi Körfez ülkelerine bağlı olan, diğeri Irak'tan, Kerkük'ten ve diğer bölgelerden petrol aktarımını yapan boru.
Bu boruların güvenliğini sağlamak için emperyalist ülkeler, önce İngiltere, sonra daha sonrasında da amerika, İsrail devletini yarattılar. Nasıl yarattılar? Dünyanın çeşitli yerlerine dağılmış olan Yahudi diasporasından insanları o bölgeye toplamaya başladılar. İşte Rusya'dan Rus Yahudileri, Almanya'dan Alman Yahudileri, işte Avrupa'nın çeşitli yerlerinden diğer Yahudiler. Her biri ayrı milletten olan Yahudileri İsrail'e büyük garantiler, büyük paralar karşılığında toplamaya başladılar. Orada bir devlet kuruluşu gerçekleştirmeye başlandı. Yani bir çeşit Arapların içerisine İsrail devleti bir bıçak gibi, bir kama gibi sokuldu. Bütün hikaye orada petrol boruları meselesiydi. 3 tane borudan bahsetmiştim biraz önce. O borular İsrail'in Hayfa limanına akmaktadır. Ve dünyanın en önemli yerlerinden biridir. Peki orada İsrail devletini kurmaya giriştiler de oranın kadim toplulukları Filistinliler ne olacaktı? Basit, Filistinliler oradan kovulacaktı, darmadağın edilecekti. Ve işte o tarihten itibaren bir petrol, boru ve kan meselesiyle karşı karşıya gelmeye başladık. Dolayısıyla bir seferde örneğin Şattila katliamı diye anılan 3000 Filistinlinin birden öldürüldüğü katliamlar, cinayetler, yerleşim bölgelerini genişletmeler vesaire suretiyle İsrail devleti orada toprak genişletmeye başladı. Başlangıçta Filistin topraklarını parayla satın almışlardı. Daha sonra şiddet yoluyla genişletmeye başladılar. Peki <clears throat> orada çeşitli milletlerden toplanmış bu İsrail nasıl oldu da bir millet gibi millet haline getirildi? Enteresan, dünya tarihinde hiç olmayan bir şey denendi ve başarılı oldu. O da şudur: bir dinden bir ulus çıkardılar. Yahudilik, Hristiyanlık gibi, işte İslamiyet gibi bir dindir esasen. Yani Pakistanlı Müslümanlar da vardır, Arap Müslümanlar da vardır, Türk Müslümanlar da vardır. Yahudilik de aynı şekilde Rus Yahudiler de vardır, Alman Yahudiler de vardır. Efendim başka ülkelerin Yahudileri de vardır. Yahudilik bir dindir yani, bir ulus değildir. Ancak o dini emperyalist ülkeler ulusal bir şey haline getirdiler. Bir ulus haline getirdiler. Bunun için de bir dil birliği gerekiyordu. Her biri ayrı dili konuşan İsraillileri tozlu sandıklardan çıkardıkları kadim çağlardan kalma İbranice'yi resmi dili yaptılar ve hepsini bu dili konuşmak üzere yeniden eğittiler ve <clears throat> orada bir İsrail milleti oluştu. Yani esasen Sunni tarihin diğer ülkelerinde, diğer uluslarında olduğu gibi doğal gelişimi içerisinde değil, basbayağı parayla ve uyduruk kaydırık şeylerle yaratılmış bir ülke meydana getirildi. Bunlar burada özellikle ihtiyaç duyulan parayı önce İngiltere sağladı. Sonra diğer batılı ülkeler de buraya paralar sağladılar İsrail'e petrol borularını koruduğu için. Daha sonra bu işi Amerika devraldı. Yaklaşık Amerika'da 40 yıl boyunca ya da 30-40 yıl boyunca her senatodaki ilk görüşmede 2 milyar dolar hibe parayı İsrail'e boru parası olarak sürekli olarak verdiler. Tabii İsrail orada muazzam ölçüde silahlandı. Tam bir ordu devlet haline getirildi. Bildiğiniz gibi orada askerlik süreklidir. Belli yaş aralığındaki insanlar, tüm kadın ve erkekler her yıl belli süreler için orduya çağrılırlar, eğitim alırlar ve tekrar işlerinin başına dönerler. 15 gün, 20 gün eğitimlerini sürekli alırlar. Yani bir ordu devlet meydana getirilmiştir. Tabii orada böyle bir Sunni devlet meydana getirilince, Filistinliler de kovulunca oralardan, o topraklardan işgal edilince sürekli olarak bir kan banyosu meydana geldi. Bir kan dünyası meydana geldi. Ve 50 yıldan beri orada bir trajik olayın içerisinde yaşıyoruz. Filistin halkı ezildi, horlandı, kovuldu, öldürüldü ve hala bu olay devam ediyor. Yani işin İsrail boyutu, Filistin'deki İsrail boyutu böyle bir olaydır. Tabii İsrail'de yaşayan halk zaman içerisinde 60 yıl içerisinde büyüdü. Gerçekten bir ulus niteliğine kavuştu ve hatta etraftaki güvenlik kaygılarından dolayı etrafları 350-400 milyonluk Arap ülkeleriyle çevrili olduğu için bir de sürekli olarak militarizm içerisinde doğup büyüdükleri ve öyle koşullandırdıkları için sürekli kaygı ve endişe, güvenlik kaygısı ve endişesi içerisinde oldukları için sürekli olarak ırkçı ve sağcı bir şey meydana geldi. Yani İsrail ülkesinde sürekli olarak en aşırı, en azgın milliyetçi, sağcı, şiddet yanlısı hükümetlerle karşı karşıya geldik ve hala da öyledir. Örneğin meclise giren en çok sandalye sahibi ilk 3-4 partiye bakın, hepsi çok aşırı sağcı ve aşırı şiddet yanlısı, ırkçı denilebilecek düzeylerdeki partilerdir. Bu da oradaki kan banyosunu sürekli olarak artırmaktadır. Diğer bir boyutu Filistin halkının bu orada yürüttüğü haklı mücadeleyi ilk baştan sosyalist akımlar dünyayı sarmış iken sosyalist insanlar, devrimciler, komünistler oradaki insanların haklarını savunmaya çalıştılar. Onlarla birlikte çarpıştılar. Örneğin bizim Deniz Gezmiş Filistin'e gidip Beka denilen bölgede eğitim alıp İsrail'e karşı savaşanlar arasındaydı. Bunu pek çok dünya ülkesinin devrimcileri de yaptılar. Çünkü o zaman ezilen halkların, yoksulların bayraktarlığını sosyalist hareketler yürütüyorlardı. Doğal olarak Filistin halkı da sosyalistlerin arkasında İsrail'e karşı bir mücadele yürüttüler. Ancak bildiğiniz gibi son 50 yıl içerisinde sosyalist hareketler yenilip piyasadan çekilince o muhalefeti kadim çağlardan kalma arkaik ideolojiler ve şeyler doldurmaya başladı. O muhalefeti siyasal İslamcılar devraldılar ve dolayısıyla Filistin halkının bir misli daha ezilip horlanmasının yolu açılmış oldu. İslamcı terörist haline getirildiler. Oradaki siyasal İslamcılar da zaten kendi siyasal İslam projelerinin bir eklentisi gibi Filistinleri şey yapmaya başladılar. Ayrıca Filistin halkını da böldüler. Mücadelesi zaafa uğradı Filistin halkının. Dolayısıyla oradaki Hamas denilen örgüt her ne kadar bir siyasi muhalif gibi, bir İsrail'e karşı mücadele eden örgüt gibi ortaya çıksa da esasen Filistin halkının haklarını savunmaktan, Filistinlileri 21. yüzyıla taşımaktan son derece uzak, arkaik, ilkel bir harekete dönüşmüş oldu. Dolayısıyla Filistin'de daha çok kan akacaktır. Filistin'de boru ve kan eşitlemesi, üçlemesi diyelim, petrol, boru ve kan üçlemesi oranın kaderini tayin etmeye devam edecektir. Benim Filistin meselesiyle ilgili alternatif bakış açım budur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.